Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi School'a iniş yaptım. Oha lan yavaş. Helikopteri istiyorsunuz değil mi? Niye boynunu bükmüş? Şöyle koşu yoluna gitmedi. Ulan var ya, özgürlüğe atladı be. Ortalık karışık arkadaşlar. Güzel. Oha. O takım gitti. Lan oyun. Oyun böyle hafif bir kasıyor gibi oluyor sanki. Kendine gel oyun. Buradayım. Kademe anlayışını... Oha. Güzel. Çok yaklaşma bana. Üstüme gelme, inanamam. Oyun. Ya arkadaşlar. Hepsi mi öldü ne? Bu son güncellemeden sonra mı oldu ya da başka bir durum mu var bilmiyorum ama yani oyunda böyle bir ufak tefek bir kasma sorunları var yani son zamanlarda. O yakında çatışma var. Gazozumu içerim, direkt dalarım. Geliyorum. Bak şurada bir yerde. Düz devam et.
Ulan. Oğlum kafanda bomba patladı, farkında mısın? Adama bak, iki bombayla anca öldü. Hala birileri var arkadaşlar. Bayağı sağlam bir school çatışması. DP28 mi o? Abi. Ya silahı soruyorum. Silahı sorduydum ya. Cevap verseydin öldürmeyecektim. DP28 tehlikeli silah. Saygımız var. Oğlum ne atlayıp... Lan ne oluyor? Nerede çoğalıyorsunuz? Bunların burada yuvası falan var galiba. Yerin altından mı çıkıyorlar? Ne yapıyorlar? Oo, işaret fişeği. Şurada adrenalinini veriyorum, bekle. Adrenalinini veriyorum, bekle. Evet, hadi bakalım. Lan seni gidi roket atarlı ve öfkeli. Bir yavaş. Yalnız başka yerden daha roket attılar buraya. Şurada bir durum değerlendirmesi yapmam lazım. Canımızı da toplayalım. Evet, şimdi ne oluyor burada? Nedir yani? Olay nedir yani? Buraya niye roket atıyorsunuz? Lan! Bir ona bir öbürüne vurdum ama yetmedi. Bak bak. Ne oldu lan? Hoba! İncenin incesi. Yani var ya, kayadan sektirerek vurdum adeta. Oha be. Bak şimdi bak, en zevklisi. Bak. Biraz daha mı şöyle atsam? Biraz daha mı şöyle? Dur, az daha yükseğe çıkalım. Poligon ördekler sizi. Bak. Hop, aldım birine. Hop. Güzel gitti be. Şu da ikinci çinko. Hadi bakayım. Yok mu lan başka? Yalnız var ya arkadaşlar, son zamanlarda yaşadığım en güzel school çatışmalarından biri oluyor. Şöyle işaret fişeğini de attım. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel bir şeyler çıkar.
Yalnız karşı tarafta da işaret fişeği atmışlar ha. Orada biri var. Bak bak tipe bak. Gördüm. Binanın çatısında ama şu an ona hiç hissettirmeden şuradan SKS'yi alacağım. Üzerine de 8x'i takacağım abi. Bak şimdi. Uyanığa bak. Çatıdan etrafı kesiyor. Biz burada birbirimizi yiyelim. Dişimizle tırnağımızla hayata tutunalım. O da çıksın oradan çatıdan böyle etrafta olan biteni böyle çekirdek çıtlasın, seyretsin. Bak şimdi bak. Hadi be. Aha sipariş gelmiş. Ver şu MK14'ü. MK14 ve Groza. Çok yakışıyor be. Ya şunları taksana. Tak şunları hadi, otomatik ya. Otomasyon sistem ya. Vay be. Hay tavana be. Bu ne yaptı? Aşağı mı atladı? Denedim. İçimden geldi. Yalnız o helikopteri çok yanlış yere park ettim birader. Söyleyeyim.